Bütün iskeleyi şömineyi içeri alacağız.
Take down all the scat. The fireplace has to go in. We've got cork walls going in.
İçeri girmesi gereken duvarlar var ve Chris ile Nicole'ün bir İrlanda kulübesi için istedikleri şeylerden bir tanesi yağmur yağması.
Something that Chris and Nicole wanted for this Irish cottage treehouse was to make it rain. So I called some local plumbers to install a sprinkler system on the roof.
Bu yüzden yerel tesisatçılardan çağırdım. Çatıya fıskiye sistemi kurmalarını istiyorum.
I think we just shoot right up there, go right up Dylan's leg.
Sanırım şuradan sıkacağız Dylan ayağına kadar çıkacak.
Okay. We could put it up his pant leg and then no one
Tamam.
Bunu onun ayağına kadar koyabiliriz orada kimse görmez.
would see it there.
Harika olur.
Ama o zaman orada kalmak zorunda.
That looks good.
Bu iyi görünüyor.
The sprinkler system is going to be doing double duty.
Fıskiye sistemi iki görev yapacak.
It's got the rain effect, and then it's also going to be watering this, my favorite thing, live plants on the roof.
İlk olarak yağmur efekti ve diğeri de benim sevdiğim canlı çatıyı sulama işi. Çok iyi olacak. Güzel malzemedir.
Elimizde 420 metrekare dam koruğu var.
Uh, a sedum is a succulent, I guess.
Koruk sulu sanırım. Ha, evet.
Öyle.
Bu senin bildiğin yeşil çatıya sahip ilk ağaç evi mi olacak?
Is this the first treehouse that has a green roof that you know of?
Benim bildiğim kadarıyla.
That I know of. Can I implore you to come over with that?
Benimle gelebilir misin? Sana bunları nereye koymanı düşündüğümü göstereyim.
I'll just show you where I think we should put this stuff.
Evet.
Pizza!
Pizza.
Oregano pizza!
Oregano pizza.
Tam istediği şey.
Eğer yeşil bir çatın olacaksa onu sulamak zorundasın.
You know, if you're gonna have a green roof, you're gonna have to water it. So this is this is the system.
İşte sistem bu. Sulama sistemi.
Irrigation system. Every two pallets, we're putting a, a perforation pipe, and we're putting these guys that stand up out of there.
Her iki panelde bir besleme borusuna bir delik açıyoruz ve oraya bunları koyuyoruz. Sonra küçük bir fıskiye başlığımız var ve bu suyu tekrar tepsilerin içine gönderecek.
Then we've got a little sprinkler head. That'll just send water back onto the trays of the sedum.
Bu çok güzel bir sistem olacak. Sürekli dönecek. Anladınız değil mi?
Pretty sweet little setup. Here we go. Let's do this.
İşte oldu. Hadi yapalım bakalım. Bu gerçek dışı.
It looks like a little green buzz cut.
Bu tıpkı yeşil kazınmış bir saç gibi.
Şimdi duvar için.
Now that everything's in place, let's make it rain.
Her şey yerinde olduğuna göre hadi yağmur yağdıralım. Suyu açmamı ister misiniz?
You want me to turn the water on? Raining like that.
Çok güzel yağıyor.
We got serious rain.
Gerçek yağmurumuz var.
This is a, this is a beautiful couch right here in the rain.
Bu yağmurda harika bir koltuk oldu.
I didn't really realize it's going to come through so swimmingly on that job.
Onun bu işte bu kadar işe yarayacağını fark etmemiştim.
We finished the general structure, but before we can decorate the interior, we're covering the walls with corkboard.
Genel yapıyı bitirdik ama iç kısmı dekore etmeden önce duvarları mantar panoyla kaplıyoruz.
Bu inşa etmiyoruz da sanki resim topluyormuşuz gibi.
It's like we're not building so much as we're scrapbooking.
Dev bir defter gibi duvara anılarını asabilirsiniz.
It is like a giant scrapbook. I mean, you can hang your memories to a wall. Just a slow, tedious process.
Yavaş ve sıkıcı bir işlem.
Contact cement has to be applied both surfaces.
Bu değmeli tutturma iki yüzeye de uygulanmalı. Tamam, tamamdır.
İyi iş kovboy.
I'm just rolling the bubbles out.
Balonları dışarı çıkarıyor, güzel ve pürüzsüz olduğundan emin oluyorum.
Sure it's all nice and smooth.
Böyle bir ortamda çalışma konusunda iyileşiyoruz.
We're getting so good at working in a round environment, I have no idea how to address outside.
Dış köşeleri nasıl tanımlayacağıma dair fikrim yok ama.
Sonunda mantar duvarları yeşil sünger tarzıyla kaplıyoruz.
Finally, we're covering the cork walls with a green sponge paint design.
Bu projede yapmak istediğim şey bu ağaç evi İrlanda kulübesi gibi göstermekti ve bunu yapmak için girip orayı göz kamaştırıcı hale getirecek bir tasarım ekibi getirmeye karar verdim. Bu işi onlar halledecek.
Sakın devrilme.
Boyuyoruz, kapıları yerleştiriyoruz, ışıkları asıyoruz ama en havalı şey evin ortasına yerleştirdiğimiz şömine olacak. Normalde bu ikisini aynı yerde hayal bile edemezsiniz ama bu binada bütün güvenlik önlemleri alındığından emin oldum. Burada harika bir atlı karınca tarzımız var. 360 derece evin tam ortasından geçiyor. Evet. Bütün bu ev çerçevesi bu küçük şöminenin yerine göre ayarlandı ve bu şey harika çünkü bu odun ve turba yakıyor.
Turba teslimatı.
Turba teslimatı mı?
Evet.
Turbayı yaksın ben de odun gibiyim ama beni yakmasın.
Ah. Olamaz. Merhaba Pete, ben Maggie.
Maggie. Ha, aksanına bayıldım.
Kedi. Kedi?
Kedi, Pete.
Merhaba Pete. Pete'le tanışmak ne güzel.
Ha, çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Biraz İrlanda aksanımı eklesem sorun olur mu acaba?
Bu İrlanda değil.
Çünkü... <laughs> ha, şey, aksanım çok kötü. İskoç olabilir miyim? Belki bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bu çok İskoç.
İskoç, evet, evet.
Beraber başka bir kültürün var.
İskoç. Ne, ne, o ne, o nedir?
Sesli harfleri gerip uzatıyorsun.
Uzatıyor muyum?
Uzatmak. Daha iyi.
Uzatma, uzun, uzun, ha.
Çenenin altı orası.
Uzun, uzatma anladım.
Uzatmak.
Uzatma, uzatma. Harfler.
Ben Pete.
Ben Pete.
Ben Pete.
Ben Pete.
Oranın altı, çenenin altında. Ben Pete.
Çenenin altı evet, ben Pete.
Hı? Merhaba.
Merhaba, ben İngiliz olmak istemiyorum.
Merhaba de.
Ha, ben, ben...
Merhaba, işte bu.
merhaba, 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 merhaba. Ha, ha merhaba, iyi mi?
Oldukça iyi.
Merhaba, evet.
Oldukça. Biz buraya İrlanda'dan turba taktık.
Harika. evet, tamam.